Andy Murray ve Stan Wawrinka hangi spor dalında tanınmış sporculardır? A. Tenis, B. Basketbol, C. Futbol, D. Beyzbol.
Futbol olsaydı aşina olurdum, gelirdi. Fakat tenis ve basketbol, beyzbol seçenekleri var. Bu anlamda telefon jokerimi kullanmak istiyorum.
Ömer Yılmazbaş telefon joker hakkını kullanmak istedi. Jokerlerinizi tanıyoruz Ömer Bey. Kenan Sucu, Onur Özkan, Mehmet Aydemir.
Bu konuda Mehmet Aydemir aranması.
Yakınınız nedir?
Meslektaşım, aynı zamanda da aynı işanda ofis arkadaşım, avukat arkadaşım. Kendisi bayağı basketbol, tenis, beyzbolu bilmiyorum ama o konulara ilgili olduğunu biliyorum yani.
Umarım doğru cevap verecek.
İnşallah.
Mehmet Bey iyi akşamlar. Kenan İmirzalıoğlu ben. Nasılsınız?
İyi akşamlar Kenan Bey. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Karşımda Ömer Yılmazbaş oturuyor.
Evet, biliyorum. Çoğu zaman karizma olarak da sizinle mukayese ettiğim biriydi. İnşallah canlı yayında da net bir şekilde göreceğim.
<laughs> İnşallah.
Öyle.
Mehmet Bey.
Efendim Ömer Bey ikinci baraj sorusunda takıldı. Size danışmak istedi. Şimdi Ömer Bey soruyu okuyacak.
Buyurun.
30 saniye süreniz olacak. Hazır mısınız?
Hazırız.
Buyurun.
Andy Murray ve Stan Wawrinka hangi spor dalında tanınmış sporculardır?
Tenis.
A. Tenis ve basketbol.
Tenis.
C.
Sana Grand Slam'lerini de sayayım mı?
<laughs> Emin misin Mehmet?
Tenis, tenis. 1 milyon kere eminim. Biri İngiliz'dir, birisi İsviçrelidir. Onları da söyleyeyim mi?
Gerek yok.
Bayılıyorum size.
Çok teşekkürler Mehmet Bey.
Mehmet teşekkür ederim.
Çok teşekkürler. Çok memnun oldum.
Bayılıyorum çok.
Mehmet dedi ki tenis, basketbol, pardon film ve yönetmenler hariç diğer her konuda bana sor. Yani Mehmet 15 sürem gidiyor bu arada. A şıkkı tenis, eminim son kararım. Onu da unutuyordum.